Miyasteni gravis kas hastalığı daha iyi hale getirilebilir mi? Bugün size bunu açıklayacağım. Değerli danışanlarım, ben 4 yıldır Miyasteni gravis kas hastalığı isimli bir hastalığa sahibim ve şu an yüzebilecek kadar duruma geldim. 4 yıl önce aylarca yemek yiyemedim. 5 dakika ayakta duramıyordum. Hatta gülemez, hatta konuşamazdım. Ve vücudumda inanılmaz bir kronik ağrı vardı. O kadar çok rastgele ürün denedim ki hastanelik olduğumu bile kendi gözlerimle gördüm. Bu denemelerim sonucunda sadece 2 tane ürüne denk geldim. Bu iki ürün sayesinde hem yüzebiliyorum, hem ara sıra spor yapabiliyorum, hem de yaşam kalitemi oldukça yükselttim. Bu iki ürün Alkamine pH damla ve Lactofermin'dir. Alkamine pH damla içinde 84 doğal mineral barındırır. Yani şu an içtiğiniz sularda mineral varsa yan etkiye de sahip değil. Yanında gelen canlandırma tablası ise suyu hem taze hem de sağlıklı yapmaktadır. Lactofermin ise hücre içi proteindir. Vücudumuzda zaten üretilir ama hastalıklı bir vücutta bu yeteri kadar üretilmez ve faydasını görmeyiz. Sadece bu iki ürünü kullanarak bir yıl içerisinde çok daha iyi hale geldim. Gezebildim, rahat yemek yiyebildim, yaşam kalitem